Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yıllara meydan okuyan güzelliği, zerafeti ve oyunculuğuyla her dönemin yıldızı olan oyuncu Nebahat Çehre, özel hayatıyla hep merak konusu oldu. Daha 15 yaşındayken Türkiye güzeli seçilen Nebahat Çehre, 1960 yılında adından söz ettirmeye devam etti. İki kez evlilik yapan 79 yaşındaki Nebahat Çehre'nin birlikteliği uzun sürmedi. Aşk-ı Memnu, Muhteşem Yüzyıl, Kara Para Aşk gibi pek çok önemli televizyon dizisinde rol alarak yeni nesile de kendisini sevdirmeyi başaran Nebahat Çehre'nin ikinci eşi duyanları hayrete düşürdü. İşte başta Nebahat Çehre olmak üzere sizler için derlediğimiz ünlülerin eski eşleri ve sevgilileri. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.